bin dokuz yüz yetmiş üç yılında yola çıktık. Yola çıkarken bir söz verdik kendimize. Hiçbir zaman sağlıktan ve kaliteden vazgeçmeyecektik. İşte sağlıklı nesiller için sağlıklı lezzetler misyonuyla küçük bir işletmeden başlayan bu yolculuk, dev bir Türkiye markası olarak yoluna devam ediyor. Taze etten şarküteriye on farklı segmentte üç yüze yakın ürünle mutfaklarınıza renk, sofralarınıza lezzet, sağlığınıza sağlık katıyor. Sağlıklı ürünlerimizle sofraların sultanı olmak bizim en büyük sorumluluğumuz. Bu yüzden üretimimizin her aşamasında her an hep aynı titizlikle çalışıyoruz. Orta ve Doğu Anadolu bölgelerindeki yetiştiricilerden tedarik ettiğimiz dana ve kuzular veteriner hekimlerimiz tarafından dikkatle seçiliyor ve sizlere en sağlıklı şekilde ulaşması için hijyenik koşullarda usta ellerle buluşuyor. İslami usullere uygun olarak gerçekleştirilen kesimin ardından sağlığından emin olunan etler etiketlenerek sıfır ila iki santigrat derecedeki soğuk hava depolarına aktarılıyor. Sıcacık lezzetlere dönüşecek yolculuk başlıyor. Sıra uzman kasaplarımızda. Soğuk hava depolarında dinlendirilen karkaslar ürüne göre parçalanmak üzere işinde uzman kasaplara teslim ediliyor. Parçalanan etler standartlara uygun vakumlu ambalajlarda etiketleniyor ve üretime doğru yola çıkıyor. Şarküteri ve taze et grubu olarak ayrılan etler, dünyadaki en gelişmiş gıda güvenliği sistemlerinden biri olan F S S C yirmi iki bin kontrolleriyle fabrikadaki yolculuğunu sürdürüyor. Tüm üretim süreci uzman gıda mühendislerimiz tarafından her gün ellinin üzerinde noktada takip ediliyor. Sultan Et laboratuvarlarında ürünlerimizin fiziki, kimyasal ve mikrobiyal analizleri yapılıyor. Bizim etlerimiz gibi baharatlarımız da özel. Maraş'ın kırmızı biberi, Taşköprü'nün sarımsağı, Polatlı'nın kimyonu gibi yöresinin en iyi baharatları Sultan Sucuğa benzersiz tadını veriyor, salamlarımızı ve sosislerimizi doyumsuz kılıyor. Aromalarını ve lezzetlerini korumaları için eksi kırk derecede öğütülüyor, özel paketlerde saklanıyor. Şimdi sıra eşsiz Sultan Et lezzetlerini hazırlamada. Reçetelerini yıllar süren çalışmalar sonucu belirlediğimiz sucuk, pastırma, kavurma, salam, sosis, jambon ve füme etleri usta dokunuşlarla hazırlıyoruz. Özel klimatik odalarda fermantasyona tabi tutarak uzun ömürlü ve o çok lezzetli şarküteri ürünlerine dönüştürüyoruz. Taze et bölümünde ise köfteler, kıyma ve kuşbaşı etler özenle hazırlanıyor, yüksek teknolojiyle el değmeden paketleniyor. Ne de olsa sizin mutfağınız bizim mutfağımız. Mutfaklara uzanan yolculuk öncesi son durak. Özel ambalajlarındaki ürünlerimiz yola çıkmadan önce sıfır ila iki santigrat derecedeki son ürün deposunda muhafaza ediliyor.
beş Bölge Müdürlüğü, bölge müdürlüklerine bağlı bayi ağı, ulusal ve yerel zincir marketler kanalıyla Türkiye'nin her noktasına ulaşacak lezzetler özel soğutmalı araçlarla yola çıkıyor. Dedik ya, bir söz verdik size. Hiçbir zaman sağlıktan ve kaliteden vazgeçmeyecektik, vazgeçmedik de. Tüm üretim aşamalarımızda I S O dokuz bin bir kalite yönetim sistemi, I S O on dört bin bir çevre yönetim sistemi ve O F S A S on sekiz bin bir iş güvenliği ve işçi sağlığı yönetim sistemleri ve helal gıda yönetim sistemleriyle kalitemizi her gün daha da arttırarak lezzet üretmeye devam ediyoruz. Toplam kalite anlayışımızla bugün şarküteri alanında yurt içi pazarın en büyük aktörlerinden biriyiz. Akdeniz ve Ege bölgelerinin yüksek kaliteli otel ve restoranlarının ana tedarikçisiyiz. Bu başarımızı son yılların en büyük ilk bin sanayi kuruluşu listelerinde yer alarak tescilledik. Dile kolay. Yarım asra yakındır sofraların sultanı olmaktan gurur duyuyoruz. En iyisini, en lezzetlisini, en sağlıklısını üretmenin mutluluğuyla çalışıyor, her geçen gün büyüyoruz. Sağlıkla, mutlulukla birlikte nice kırk altı yıllara. Sultan Et.